Arkadaşlar, orucu neyin bozduğunu hepimiz biliyoruz. Kulu veşrabu hatta diye ifade edilen ayet-i kerimede yiyin için işte ne zamana kadar? Ufukta beyaz ve siyah efendim ışık işaret belirinceye kadar, yani siyah beyazdan ayrılıncaya kadar yiyin için. Demek ki yemek içmek orucu bozuyor. İki, Kur'an'la sabit. Eşler arasında, karı koca arasındaki, özür dilerim herkesten, cinsel münasebet, öpüşmek değil, cinsel münasebet orucu bozar. Öpüşmek mekruhtur, doğru değil ama orucu bozmaz. Bunu artık ilkokuldaki çocuklar da biliyor, orucu neyin bozduğunu. Peki bunlar orucu bozar mı? Bu demin saydığım kul hakkı yiyen. Kul hakkı yiyen adamın tuttuğu oruç makbul değildir. Yalan mal yiyen, kamu malını alan adamın tuttuğu oruç fazilet itibariyle değersizdir. Hiçbir sevabı da yoktur. Ama orucun bozulması farklı bir olaydır. Orucun bozulması farklı bir olay. Orucundan, namazından, ibadetinden haz almaz, fayda sağlamaz, hiçbir getirisi olmaz, ayrı bir şey. Şöyle bir örnek vereyim. Adam haram parayla İstanbul'dan nereye gitti? Eskişehir'e gitti ve geri geldi. Şimdi haram parayla gitti diye Eskişehir'e gitmedi bu adam diyebilir misiniz? Gitti. Ondan sonra geri geldi. Ama yaptığı şey haramdı. Başkasının haram parayla gittiği için. Bu da buna benziyor. Arkadaşlar, küfreden bir insanın orucu yoktur. Oruç bozuluyor demiyorum bakın. Orucunun sevabı, hikmeti, hiçbir faydası yoktur. Zaten onun için Peygamberimiz başkasına sataşan adam aç kalmayı bıraksın, susuz kalmayı bıraksın, oruç tutmasın madem diyor. Orucu bozar demiyor yine. Manevi yönden orucu evet sakatlar, tabii ki sakatlar. Ama orucun bozulması farklı bir şeydir. Bir adam küfretti diye oturup ekmek yiyemez oruçluyken. Küfründen dolayı tövbe eder, istiğfar eder, Allah'a yönelir, hak hukuka gider, ben hakkını helal eder. Ama orucum nasıl bozuldu diye yemek yiyemez. Bu sefer kefaret ödemek zorunda kalır. Herhalde anlaşılmıştır. Bir Müslüman hak yiyemez. Bir Müslüman başkasını küçümseyemez. Bir Müslüman kindarlık yapamaz. Oruçla ilgisi yok bu işin. Yani hiçbir zaman bunu yapamaz. Kamu hukukuna el uzatamaz. Efendim, trafik kuralını çiğneyemez. Sosyal medyada yalan üretemez. Kimseyi küçümseyemez. Küfredemez. Kul hakkına el atamaz. Haram para yiyemez. Vicdansızlık yapamaz. Başkasına iftira edemez. Bunları yapan insanın ibadeti yok hükmündedir. Ama bunu yapınca namazı bozulur demiyoruz. Namazı bozan şey farklı şeylerdir. Birbirlerine karıştırmamak gerekir. Bunları herhalde bu soruyu soran kardeşimiz de sorunun cevabını almıştır.